Arkadaşlar yine yine ve yine bir ev turuyla karşınızdayım. Bu üçüncü oldu farkındayım ama yani sürekli ev değiştiriyorum. Şimdi ben bu evine hoş geldin mobilya paketi vardı. Ondan aldım. Evet, şimdi burada 3 tane çiçeğim var. Burada bir tane köpüşüm var. Sonra böyle mumluğum. Bu gerçekten çok güzel bence. Sonra ışığım bu şekilde ve ben bundan tercih ettim. Çünkü diğeri bence aşırı büyüktü. Ve ben aslında burası oda oluyor arkadaşlar. Yukarıda çok büyük bir alan var. Orası salon oluyor. Ama ben orayı neyse spoiler vermeyeyim. Dolabım bu şekilde. Sonra burası benim şeyim. İşte oturma alanım. Yemek yemek için. Tost makinem, kettle'ım. Sonra burası bulaşık makinem. Gerçekten çok gelişti. Sonra burası benim küvetim arkadaşlar. Burası benim tuvaletim. Ve şu şekilde bence burası da çok güzel. Burası da böyle çamaşır makinelerimi falan koydum yer. Burası zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar. Böyle burayı zaten diğer videolarımdan da vardı. Sonra burada böyle bir pasta yapmıştım. Artık pasta yapmayı da o malzemelerle de öğrendim. Şimdi sonra işte burada şöyle bunlar çıkabiliyor bu arada. Mesela bunları buradan çıkartıp buraya takıp tekrardan yapabiliyorum. Ya da böyle bunu çıkartıp tekrardan takabiliyorum. Sonra asansörümüzle yukarı çıkmak için, aşağı inmek için asansörümüze biniyorum ve geliyorum birinci kata. Hadi hızlan birazcık tablet. Evet, geldik. Burada diğer videolarımdan da bildiğiniz gibi zaten burayı hiçbir şekilde değiştirmedim. Arkadaşlar burayı da hiç değiştirmedim. Hala gayet aynı bir şekilde duruyor. Bu arada diğer videomda öyle bir video geliyor ki anlatamam size. Çantalardan da birazcık anlamışsınızdır ama benim için değil. Hadi spoiler verdim. Burayı böyle bir yer yapmaya karar verdim. Odamı böyle size göstermiş miydim böyleyken hatırlamıyorum. Ama bu şekilde oldu.
Bu şekilde çok da gelişmiş bir şey. Bu da ikili yatak alalım arkadaşlar. Sonra burası benim çalışma alanım. Buradan da spoiler aldınız. Ve burası benim şeyim böyle erzak, mesela burada bir şey yapacağım. Onun için kullanıyorum. Bu şekilde. Sonra burası benim misafirlerim geldiğinde yemeği için boşalmış bu çöpe atarız. Burası hamam, burada uyuyor ama o yüzden. Burası da bence çok güzel. Burayı böyle kapatabiliyorsunuz. Mesela ben buraya kendimi koydum. Kapatabiliyor muyum? Kapatamıyormuşum. Burası benim mangalım. Lazanya pişirilir mi? Bunu deneyelim. Arkadaşlar pişti ve ben bunu yiyorum. Arkadaşlar benim evim bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bye bye.